Şöyle değil mi? Böyle iyi mi? Başkanım, başkanım, başkanım. Sizi böyle alalım.
Evet. Hadi kolları
Bugün burada son zamanlarda halkımızın belini büken, evdeki hesapları darmadağın eden zamlara ilişkin tepkimizi ortaya koymak için toplanmış bulunuyoruz. Sürekli sokaklarda olan bir il başkanı olarak konuşuyorum. Özellikle iki bin yirmi iki yılına girişte yapılan zamlarla elektrik ve doğalgaz faturalarının katlanarak gelmesi, akaryakıt, gıda gibi en önemli temel ihtiyaçlara fahiş zamlar gelmesi evdeki vatandaşımızda, sanayideki işletmecide, köydeki çiftçide taşınamayacak bir hal almıştır. Toplumun bir bölümünün gelir seviyesi yüksek olabilir. Ancak toplumun önemli bir bölümünün zamlarla beli bükülmüştür. Sokaklar yanıyor. Vatandaş perişan. Cumhuriyet tarihinin en yüksek oranlı yapılan zamlarıyla sosyal devlet anlayışından vazgeçilmiş ve en temel tüketici hakkı olan enerjinin adil, herkese ucuz ve imkanına göre ulaştırılması hususu yok sayılmıştır. Aslında yok sayılan bizzat vatandaşımızın kendisidir. Zamlar ile ne yapacağını bilmeyen vatandaşımız kendi çaresini kendisi üretmek zorunda kalmıştır. Vatandaş çamaşır makinesi çalıştırmak için akşam saat yirmi ikiyi bekliyor. AK Partili bir belediye başkanı evde kazak ile oturun demişti. Merak etmeyin, vatandaş evde kazağı da giyiyor, üzerine bir de battaniye alıyor. Vatandaş arabasına binemiyor, toplu taşımaya yönelmek zorunda kalıyor. Gelecek Partisi olarak soruyoruz. Bu tabloda asgari ücretli vatandaşımız ay sonunu nasıl getirecek? Yeterli yurt bulamadığı için üç dört kişi bir araya gelerek evlere yönelen üniversiteli genç kardeşlerim kirayı, faturayı nasıl ödeyecek? Evlenmek isteyen gençlerimiz beyaz eşyasını, mobilyasını nasıl alacak? Çiftçi gübresini atamadan mahsulünü nasıl toplayacak? Küçük işletmeci, sanayici fark etmez. İşveren nasıl ayakta duracak? Tam da burada vatandaştan bir ses yükseliyor. Nerede bu devlet? Maalesef biz o devleti Isparta'da da göremedik. Biz o devleti son zamanlarda vatandaşın tarafında hiç göremedik. Evet, vatandaşın tarafında göremedik. Ama sürekli vatandaşın sırtından para kazanan beşli çetenin tarafında hep gördük. Vatandaş kan ağlarken, vatandaş ay sonunu getiremezken, vatandaşın kanını emen, rant devşiren beşli çetenin tarafında duran Taraf tutanlara yazıklar olsun. Sevgili İstanbullular, bu sorunun tek bir sorumlusu vardır. O da ülkeyi yönetemeyen iktidardır. Artık iktidar ülkeyi yönetemiyor. Hiçbir krizi yönetemiyor. Sorun çözemiyor. Tam aksine sorunun bizzat sebebi oluyor. Artık bunun altını özellikle çiziyorum. Artık AK Parti iktidarı Türkiye'yi taşıyamıyor. Türkiye'de AK Parti iktidarını taşıyamıyor. Ülkeyi, ülkeyi yönetemeseler de kalplerinin kıyısında köşesinde küçücük bir vicdani hassasiyet kalmıştır diye sesleniyoruz. Elinizi vicdanınıza koyun, bu zamları geri alın. Evet, yüksek bir sesle tekrarlıyoruz. Vatandaşın belini büken zamlar geri alınsın, vatandaş kazansın. Teşekkür ediyorum.